أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مغنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنظر الناس يوم ي... يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أما لم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف بعده رسله إن الله عزيز انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ المقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب ''Hâzâ belâğun bihî huve elbâb ''Sakın Allah zalimlerin yaptıklarından habersizsin. Ancak onları gözlerin dehşetten fırlayacak gibi olduğu bir güne erteliyor.'' başlarını dikmiş olarak koşacaklar. Gözleri çakılıp kaldığından kendilerine dönmeyecek. Kalpleri ise bomboştur. Korkudan yürekleri ağızlarına gelmiş, akılları başlarından geçtir. Sen insanları azabın kendilerine geleceği günle uyar. Zalimler derler ki, Rabbimiz bizi yakın bir zamana kadar ertele ki davetine icabet edip Resullere uyalım. Onlara şöyle cevap verilir. Oysa yok olup gitmeyeceğinize dair daha önce yeminler etmemiş miydiniz? Ne oldu? Kendilerine zulmedenlerin ve helak olanların yurtlarına yerleşmiştiniz. Onlara neler yaptığımız size açığa çıkmıştı. Size onların durumuna dair örnekler de vermiştik. Buna rağmen ahiret yurduna inanmamış, yeniden dirilişi inkar etmiştiniz. Şüphesiz onlar tuzaklarını kurdular. Onların tuzaklarına verilecek ceza Allah'ın yanındadır. İsterse onların tuzakları dağları yerinden oynatacak cinsten olsun. Allah'ın resullerine verdiği yardım sözünden döneceğini zannetme sakın. Şüphesiz ki Allah izzet sahibi, hey, el aziz ve intikam sahibidir. Yerin başka bir yerle göklerin de başka göklerle değişeceği o gün, onlar zatında, fiillerinde ve sıfatlarında tek olan El-Vahid ve her şeye boyun eğdirip hükmüne ram eyleyen El-Kahhar olan Allah'ın huzuruna çıkarılacaklardır. O gün suçlu günahkarları zincire vurulmuş bir halde birbirlerine bağlı olarak görürsün. Giysileri katrandandır ve yüzlerini ateş bürür. Bu Allah her nefse kazandığının karşılığını versin diyedir. Şüphesiz ki Allah hesabı çabuk görendir. Bu Kur'an onunla uyarılsınlar, Allah'ın ancak tek bir ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri öğüt alsın diye insanlara bir mesajdır.